Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşure yapımını detaylarıyla anlatacağım. Anne yapımı bir tarif olacak. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, öncelikle buğdaylarımızı ve koyacağımız bakliyatları, nohut ve fasulye gibi ekleyeceğiniz bakliyatlar varsa bir gece önceden ıslatıyoruz. Bu buğdayın suyunu, ıslattığımız suyunu e, döküyoruz ki e, aşuremiz beyaz bir renk alsın. E, buğdayımıza e, su ekleyerek iyice açılana kadar buğdayımızı pişiriyoruz. Ayrıca nohut ve fasulyemizi de haşlıyoruz. Daha sonra aşure yapımına geçiyoruz. Evet, aşuremizi birleştirmeden önce içerisine katacağımız meyve ve kuru yemişleri doğruyoruz. Kuru yemiş dediğimiz isteğe bağlı olarak çeşitlendirebilirsiniz. Kuru kayısı, kuru üzüm, e, gün kurusu kayısı, yani koyu renkte meyveler olursa bunları en son ekleyin ki aşureniz kararmasın. E, kuru incir koyabilirsiniz. Dilediğiniz başka kuru meyveler varsa onları katabilirsiniz. Yaş meyvelerden elma koyabilirsiniz, portakal koyabilirsiniz, armut koyabilirsiniz. Bunlar da sizin isteğinize bağlı. Biz bugün elma tercih ettik. Bir yandan da bir cezvenin içerisine üç dört tane, bizim kabımız büyük olduğu için tenceremiz, cezvenin içerisinde karanfili kaynatıyoruz ve suyunu daha sonra aşurenin içerisine ilave edeceğiz. Bu tüm malzemeleri, kuru meyve ve yaş meyveleri ufak ufak küp küp doğruyoruz. Doğranacak varsa bunları da aşuremizin içerisine ilave etmek için hazırda bulunduruyoruz. Şimdi aşure yapımına geçelim. Bir gece önceden ıslatıp suyunu süzdüğümüz buğdaylara bir miktar su ekleyerek iyice açılana kadar pişirmiştik. Kıvamı biraz koyulduğu için tekrardan bir miktar su ilave ettik. E, kaynarken istediğimiz kuru meyve, yaş meyveleri ilave edeceğiz. İstersek e, kuru yemişleri de ilave edebiliriz. Bir sıra gözetmiyoruz ama gözettiğimiz tek şey aşuremizin kararmaması için koyu renkli meyveleri daha önce de söylediğim gibi sonradan ilave ediyoruz. Kuru incir aşurenizi karartır. Gün kurusu gibi koyu meyveler, koyu renkteki meyveler aşurenizi karartır. Buna dikkat edelim.
Aşuremizi sık sık karıştırıyoruz ki dibine tutmasın. Artık içerisine iki bardak süt ilave edeceğiz. E, süt ilave ettiğimizde daha lezzetli ve beyaz bir aşure elde etmiş oluyoruz. Aynı zamanda bu yaptığımız aşureye sütlü aşure de deniyor. Evet, şimdi aşuremizin tüm malzemelerini birleştireceğiz. İçerisine karanfil suyumuzu ekledik ve tüm, e, kuru yemiş bakliyatlarımızı, meyvelerimizi içerisine ilave ediyoruz. Aşuremizi yaparken altı da açık olduğu için zaman zaman koyulaşabilir. Kıvamını açmak için, e, kaynar su ilave edebiliriz. Kontrollü şekilde gidelim. Aşuremiz kaynamadan önce içerisine, e, limon kabuğu ya da portakal kabuğu rendeleyip ilave edebilirsiniz. Biz portakal kabuğu tercih ediyoruz. Aşureyi pişirirken sık sık karıştırmamız gerekiyor. Çünkü buğday tabana çöktüğü için tencerenin dibine tutma ihtimali var. Bunu unutmuyoruz. Sık sık karıştırıp güzel bir kıvam alana kadar aşuremizi kaynatacağız. Ee, aynı zamanda aşuremize, e, kaynamak üzereyken şekerini de ilave etmeyi unutmuyoruz. Evet, aşuremiz artık kaynamaya başladı. Siz dilediğiniz şekilde aşurenizin kıvamını ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz kıvama geldiğinde aşurenizi kapatabilirsiniz. Evet, şimdi servis zamanına geldik. Aşuremizi, e, kaplarımıza alacağız. Biraz üstü kabuk tuttuktan sonra süsleme aşamasına geçeceğiz.
Evet, şimdi aşuremizi kaplarımıza yerleştirmiştik. Biraz üzeri kabuk tuttuktan sonra servis için sunum yapacağız. Dilediğiniz ürünlerle süsleyebilirsiniz. Biz bugün Antep fıstığı, Hindistan cevizi, fıstık, çilek, nar kullandık. Ee, fındık kullanabilirsiniz. Dilediğiniz her türlü kuru yemiş veya meyvelerle üzerinde süsleyebilirsiniz. Bu kuru yemişleri fındık, fıstık olsun aşurenizin içerisine de ilave ederek daha lezzetli hale getirebilirsiniz. Evet, aşuremizin son hali. Aşuremizi süsledik. Lezzetiyle, tadıyla, görüntüsüyle enfes bir aşure yaptık. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Limon çiçeği mutfakta etiketiyle etiketleyerek Instagram'dan yaptığınız aşureleri benimle paylaşabilirsiniz.